Dışarıdan teması olan hiçbir şey almıyor. Yıkanması gerekiyor.
Hastanede tedavi sürecinde olan kardeşlerimize moral motivasyon neden olmuyoruz dedim. Bu şekilde bir çalışmamıza başladık, altyapımızı hazırladık. Gerekli şekilde sosyal medyada da duyurduk. Burada hastanede kanser tedavisi gören kardeşlerimize umut olmak için, onların yanında olduğumuzu göstermek adına böyle bir sosyal farkındalık projemizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şu an 120-130 kadar bir motor katılımımız oldu.
Tüm çocuklarımızın adına bugün balon uçuracağız. Şimdi hastanenin önüne geldik. Çıkabilen çocuklar camlara çıktı. Çıkamayan çocuklar için hastanenin etrafında dönüp sonra hep birlikte balonlarımızı gökyüzüne çocuklarımız için bırakacağız.